Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi yeniden size bilgilendirici videolar çekeceğiz. Bugünkü aracımız çok enteresan bir arızası vardı. Yani aracınızda ufak bir e, ilgilenmemezlik, aracınızın altını vurmanın nelere mal olduğunu hep beraber göreceğiz. Hani ufak bir vurduk, bir sıkıntı yok, gidelim olmuyor. Arabanızın altını vurduğunuz zaman ustanıza muhakkak baktırın. Aksi takdirde çok büyük masraflar açar aracınıza. Kamerayı bir çevirelim. Aracımız gördüğünüz gibi bir üç Doblo Euro altı. Arabanın şikayeti, araba gitmiyor. Yani rampayı bile, hani derler ya, koşsanız yürüseniz ondan daha hızlı çıkarsınız. Biz aracı yaptığımız tespitlere göre aracın partikülünün tıkalı olduğunu e, tespitini yaptık. Partikülünü söktük, güzelce temizledik. E, onda bir sıkıntı yok, onu hallettik. Ama araç yine olmadı. Yani peki ustacığım, şimdi araç sahibiyle konuştuğumuzda diyoruz ki yani sen bu aracı devirsiz mi kullanıyorsun? Yok, gayet devirli kullanıyorum. Partikül tıkanmış ama araba yine gitmiyordu. Şimdi baktık tekrardan ne olduğunu, işte gördüğünüz gibi aracın interkolü, yani hava radyatörü altını vurmuşlar. Tam şurada görüyorsunuz bu hava radyatörü. Ön kısımda, su radyatörünün, klima radyatörünün ön kısmında altını vurmuşlar ön kısmını ve zaten burası sekiz olmuş, görüyorsunuz. Burası sekiz olmuş. Yani şu düm, dümdüz olacağı yerde ne hale gelmiş altını vurup. Peki ustam, hani vurmuş ama delik patlak var mı? Evet. Siz göre, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam şu kısmı, şu kısmı görüyorsunuz değil mi? Buradan yırtmış. Buradan yırtınca yani turbodaki gelen basıncı olduğu gibi buradan kaçırıyor. Motora vermiyor. Şuradan kaçırdığı zaman motora vermiyor. Tabi biz bunu ne taktık? Biz bunu gördüğünüz gibi birebir Fiat'ın orijinal Lancia e, birebir O M markasını taktık. Yani bu biraz pahalı ama şimdi şöyle söyleyeyim. Niye orijinal taktık? Şimdi bunun içinde küçük perdeler var. Yan sanayilerde bu perdeler kırılıyor. Hava soğutma perdeler, onlar kırılıyor. Kırıldığı zaman da buradan, şimdi burası hava girişi, buradan çıkışı. Ee, buradan parçalar direktmen motora gidiyor. Yani emme manifoldunun motorun içine çekiyor. Bu sefer de siboplara zarar veriyor. Biz bunun orijinalini taktık. Bir sıkıntı olmasın diye. Gördüğünüz gibi. Peki ustacığım, bu patladığı zaman ne alakası var diyebilirsiniz. Ee, katalizörün tıkanması. Bu patladığı zaman, hava gitmediği zaman arkadaşlar zengin karışım yapıyor. Zengin karışım yaptığı zaman tam yakmıyor gazları. Yani fazla mazot veriyor enjektörlere. Hava az gittiği zaman, tam yakmadığı zaman da kurum halinde partikülü tıkıyor ve araç iyice çekişten düşüyor. Yani arıza bir iken iki oluyor. Kamerayı bir çevirelim tek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçücük bir e, arabanın altını vurmak nelere mal araç sahibi için. Bu da umarım kendisine bir ders olmuştur. Yani ne zamandır beni arıyor. Ya ustam bugün gel diyorum. Şu gün geleceğim, bugün geleceğim. Yani belki de ilk vurduğu anda gelseydi sadece interkole değiştirecektik. Hava, su, hava radyatörünü değiştirecektik. Ve arızası çözülecekti. Şimdi şu an partikülü söküldü, temizlendi. Bir dünya iş yapıldı. Yazık günah diyorum. Yani insan aracının, hani derler aracının düşmanı olmaz, kendi malının düşmanı olmaz ama bu da hani işleri yoğunluğundan dolayı gelemedi. Ama artık araç artık iyice kalınca, gitmeyince buraya zor geldi artık. O seviyede geldi. Mecburen gelmek zorunda kaldı. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz e, videonun altına yorum yapıp ve kanalımıza, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Hepinizi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.